Zayıf kan dolaşımı birçok sağlık problemini yanında getirir. Kan vücudunuzdaki tüm organlar ve dokular için hayati önem taşımaktadır. Bu nedenle herhangi bir aksaklık ciddi sonuçlar doğurabilir. Hücrelerinizin düzgün çalışması için gereken oksijen, besin maddeleri ve diğer maddeler sürekli olarak kanınız aracılığıyla bir yerden başka bir yere taşınır. Bu nedenle düzgün kan dolaşımı engellendiğinde vücut ağrılarınız artar. Bu ise daha önemli sağlık problemlerine yol açar. Bir dizi reaksiyona neden olur. Neyse ki bu sorunun doğal çareleri var. Düzenli bir şekilde kullanırsanız sorunları önlemek için kan dolaşımınızı artırmaya yardımcı olabilir. Ne olduklarını biliyor musunuz? Evet, bu videomuzda sizlere 5 şifalı bitki aktaracağız. Peki bunlar neler? Detaylara başlamadan lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Öncelikle zayıf kan dolaşımına ne sebep olur? Bu sorunun cevabına bakalım. Kan dolaşımı problemlerinin çeşitli sebepleri vardır. Erken yaşlarda ortaya çıktığında kötü beslenme ve hareketsiz bir yaşam tarzından kaynaklanmıştır. Ancak atar damarlara ilişkin problemlerden, hormonal dengesizliklerden ve bir dizi başka hastalıklardan kaynaklanabilir. Risk faktörleri nelerdir? Arterlerinizde biriken kolesterol, kötü beslenme, hareketsiz yaşam tarzı, tütün kullanımı, alkol kullanımı, aşırı stres, çok sıkan iç çamaşırlar giymek, toksinlere veya kirli alanlara maruz kalmak, diyabet ve kalp hastalıkları. Peki kanımızın zayıf dolaştığını nasıl anlarız? Bunun belirtileri nelerdir? Şimdi bu sorunun cevabına bakalım. Dolaşım sorunlarının etkileri sorunun şiddetine bağlı olarak her hasta için farklılık göstermektedir. Genel olarak problemler şunlardır. Eller ve ayaklarda iltihap, eklemlerinizde ağrı ve ağrılık, varis ve örümcek damarlar, cildinizde açık mavi renklenme yani siyanoz, el ve ayaklarınızın soğuk olması, saç ve tırnak kırılması, yavaş iyileşen yaralar, bağışıklık sisteminizin zayıflaması, yorgunluk hissi, vücudunuzun değişik bölgelerinde karıncalanma ve kramplar, konsantrasyon ve hafıza problemi ve cinsel sorunlar. Şimdi gelelim zayıf kan dolaşımını tedavi etmede iyi gelen bitkilerin hangisi olduğunun cevabına. Evet, kan dolaşımınızı daha iyi hale getirmenize yardımcı olabilecek birkaç çeşitli bitki var. Bu kanın arterlerinde daha iyi akmasını sağlayacaktır. Bazıları ayrıca damar genişletici, vazotonik ve idrar söktürücüdür. Bunlar dolaşım problemlerini tedavi etmenizi destekleyen özelliklerdir. Peki bunlar hangileri?
Birinci bitkimiz söğüt. Söğüt'te salisilik adı verilen bir madde vardır. Bu madde doğanın sahip olduğu en iyi kan sulandırıcılardan biridir. Peki söğütü nasıl kullanmamız gerekiyor? Bunun için gerekli malzemelerimiz bir çay kaşığı söğüt talaşı ve bir bardak su. Hazırlanışı şu şekilde olmalı. Söğüt talaşlarını bir bardak kaynar suya koyun ve üzerini kapatın. 10 dakika bekletin ve daha sonra süzün. Peki kullanımı nasıl olmalı? Bu çayı kahvaltı yapmadan 30 dakika önce için. Eğer gerekli olduğunu düşünüyorsanız öğleden sonra bir bardak daha içmeniz yeterli. İkinci besinimiz keçi sakalı. Söğütle olduğu gibi keçi sakalının kan sulandırıcı ve antienflamatuar bileşenleri vardır. Bunlar bazı rahatsızlıklar ve arteriyel problemlerle karşılaştığınızda kan dolaşımınızı hızlandırmaya yardımcı olacaktır. Evet, bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir çay kaşığı keçi sakalı ve bir bardak su. Hazırlanışı şöyle olmalı. Bardak suya keçi sakalını ekleyin ve kaynatın. Kaynamaya başladığında üzerini kapatın ve ateşten alın. 10 dakika dinlenmeye bırakın ve daha sonra süzün. Peki nasıl kullanmak gerekiyor? Her gün kuşluk vaktinde bu çaydan bir bardak içmeniz yeterli. Üçüncü şifalı besinimiz kereviz. İdrar söktürücü ve toksinlerden arındırıcı özellikleri nedeniyle kereviz, zayıf dolaşımın neden olduğu problemler konusunda size gerçekten yardımcı olacaktır. Bileşenleri iltihabı azaltır ve idrar üretimini artırır. Bu, kanınızı daha akışkan ve sağlıklı hale getirir. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir kereviz sapı ve 3 bardak su. Nasıl hazırlamak gerekiyor peki bunu? Kereviz sapını yıkayın ve kesin. Suyla birlikte bir tencereye koyun ve kaynatmaya başlayın. Kaynamaya başladığında üstünü kapatın ve oda sıcaklığında 10 dakika dinlenmeye bırakın. Dinlendikten sonra günde 3 bardak kereviz çayı içmeniz size şifa olacaktır. Dördüncü besinimiz ısırgan. Anemiyseniz ısırgan iyi bir demir takviyesidir. Ayrıca kan sulandırıcı ve damar genişletici özelliklerine sahiptir. Bunlar kan dolaşımınızı önemli derecede hızlandırır. Gerekli olan malzemelerimiz bir çay kaşığı ısırgan ve bir bardak su. Bunu nasıl hazırlamamız gerekiyor? Isırganları bir bardak kaynar suya koyun ve ardından 10 dakika demlenmeye bırakın. 10 dakika sonra içeceği süzün. Süzdükten sonra dolaşım problemlerinizden kurtulana kadar günde 2 defa bu çayı içebilirsiniz.
Evet, 5. besinimiz ıhlamur çiçeği. Ihlamur çiçekleri yıllardır arterleri güçlendirmek ve dolaşım sorunlarını azaltmak için kullanılmaktadır. Bileşenleri stresi azaltır ve yüksek tansiyon durumlarında faydalıdır. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: 1 çay kaşığı kuru ıhlamur çiçeği ve 1 bardak su. Şöyle hazırlamamız gerekiyor bunu da. Ihlamur çiçeklerini bir bardak suya koyun ve daha sonra kaynatın. Su kaynamaya başladığında ocağın altını kapatın ve 10 dakika kadar dinlenmeye bırakın. Öğleden sonra ya da yatmadan önce bu çaydan bir bardak içmeniz size şifa olacaktır. Evet, el ve ayaklarınızda ağırlık hissediyor musunuz? Varis ya da genişlemiş damarlar görüyor musunuz? Bu zayıf kan dolaşımı belirtilerinden herhangi biri ortaya çıkarsa bu bitki temelli çarelerden herhangi birini kullanmanız size çok büyük fayda sağlayacaktır. Tabii ki videomuzun sonunda şunu da hatırlatmakta yarar var. Eğer kan dolaşımınızı artırmak için ilaç tedavisi görüyorsanız bu videomuzda listelenen bitkileri kullanmadan önce yan etkilerine maruz kalmamak adına mutlaka bir uzmanla görüşmenizde yarar var. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına da yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.